Ey hadis mealcileri, iddia ettiğiniz gibi gerçekten hadislere, sünnetlere uyuyor musunuz? Örneğin şifa niyetine hiç deve sidiği içtiniz mi? Örneğin namazı bitirince sola dönerken ey hınzıp deyip, hınzıp, hınzıp deyip tükürdünüz mü? Hadise göre öyle yapmanız lazım. Eğer bunu yapmadınızsa bizi neye çağırıyorsunuz? Önce kendi hadisinizi bir uygulayın. Örneğin hiç kara köpek öldürdünüz mü? Ben hiç böyle hadisçilerin, sünnetçilerin bu sünneti ihya etmek için sokağa çıkıp köpek öldü, siyah köpek öldürdüklerini, siyah köpek avına çıktığına tanık olmadım. Siz oldunuz mu? Aa, o hadisi kitapta bırakıyorsun. Peki o, o hadisin ne kıymeti var eğer uygulamayacaksan? Ondan sonra dokuz yaşındaki kızınızı elli beş yaşındaki hacı amcaya sünnet diye nikahladınız mı? Örneğin tuvaletten çıktıktan sonra istibra yapıyor musunuz? Yaptınız mı demiyorum, yapıyor musunuz? Her zaman yapmanız lazım. İstibra. İstibrayı kurallarını bir öğren. Üf! Neler neler. Belki de istibra kelimesinin anlamını bile bilmiyorsundur. Ama sağa sola Kur'an, hadis ve sünnet falan falan filan, Kur'an yetmiyor diye biliyorsun. Örneğin çekirge yediniz mi? Sünnet. Peki sen sünnet diye kaç kere çekirge yedin? Kötü mü çekirge yemek? Neyse. Örneğin çorbanızdan düşen sineği, aa bak burada çekirge gibi de değil bu. Düşen sineği bandıktan sonra çıkar, çıkarıp çorbanızı içmeye devam ettiniz mi? Örneğin sevap için hiç kertenkele öldürdünüz mü? Hadise göre kertenkele öldürmek sevap. Ben sizi kertenkele avına çıkarken de görmedim. Kara köpek öldürme avına, cihadına çıkarken de görmedim. O halde diyorum, son cümleyi buradan okuyayım. Bunları ve daha niceleri yapmamışsanız ey hadis mealcileri, bizi hadis sünnet dinine ne hakla davet ediyorsunuz?